Daha önce Sovyetler Birliği tehlikesine karşı NATO tarafından Türkiye son derece bir kale gibi korunuyordu, bütünlüğü de korunuyordu. Şimdi Türkiye'nin bütünlüğü hususunda Rusya ile bir anlaşma içerisinde Amerika girmişse Türkiye'nin işinin çok zor olduğu kanaatindeyim. Çünkü Kırım'ı işgal etmesi, Karadeniz sahiline indi Rusya. 1990 sonrası ilk defa büyük bir avantaj oluşturdu Rusya Cumhuriyeti için. Putin ve Rus yönetimi de yayılma emelleri içerisinde endişe verici. Bugün bir Rus casus uçağının Karadeniz'de uçuş yapıp Türk jetlerinin ona <coughs> müdahale etmesi hadisesi basite indirgenemez. Benim kanaatim büyükler kendi aralarında anlaştılarsa Orta Doğu'da yeni bir coğrafi şekillenme önümüze gelecek. Türkiye'nin her zamankinden daha birlik beraberliğe ihtiyacı var. Türkiye büyük devlet işte şu bu, bunlar hikaye. Türkiye büyük devlet değil arkadaşlar. Bunu bilin. Enerji bağımlısı. Benzinini, mazotunu, LPG'sini, doğalgazını, her şeyini, enerji kaynaklarını dışarıdan karşılayan, kendi otomobili olmayan, silah sanayi açısından zayıf, elindeki bulunan silahlar da geri teknoloji, Amerika'nın verdiği, NATO'nun 20 tane 30 tane üssünün bulunduğu, on binlerce askerinin konuşlandığı bir ülkeyiz. Yani yok Türkiye şöyle bir ülke, böyle bir ülke. Bunlar hikaye. Türkiye'yi bizim büyütmemiz için enerji bağımlılığını azaltmamız lazım. Silah sanayini geliştirmemiz lazım. Kendi savunma, füze savunma sistemini oluşturması lazım. Bakın Suriye ile aramızda bir gerginlik oluştu. 3 yıldır savaş hali içerisinde bulunan Suriye bizim hem uçağımızı düşürdü hem de taciz ediyor F-16 uçaklarımızı sınır keşifleri sırasında. Burada büyük bir güvenlik zafiyeti Türkiye'nin ortaya çıktı. Türkiye'nin ordusunun güçlenmesi lazım, savunma sanayisini geliştirmesi lazım. Kendi kendini koruyacak, NATO'nun korumasına gerek kalmayacak şekilde kendini koruyacak bir silah sanayi geliştirmesi çok acil. Bu bölgede, bu coğrafyada böyle işte milli gelirimiz şu kadar arttı, bu kadar dolar kişi başı, bunlar hikaye. Bunun en büyüğü Küveyt'te vardı. Küveyt parası bir Türk lirasına 3000 katıydı. Saddam Hüseyin bir girdi, onların parası, milli geliri, doları, moları 24 saatte ortadan kalktı gitti. Milli gelirin güçlüyse, paran varsa kardeşim, savunma sanayinde güçlü olacak, kendini dışarıdan ve dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı koruyacak güce kavuşmamız gerekiyor.
Evet, bir telefon bağlantımız olacak.
Evet.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kiminle görüşüyoruz?
Alo.
Evet, İsmet Kılıç, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyi misiniz?
Çok şükür biz de görmüş olduğunuz gibi iyiyiz. Zeynel Abidin Kıymaz şu an
Abidin
Evet, Zeynel Bey güzel konuları.
stüdyo konuğum.
Merhaba Zeynel Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel konulara dayanıyorsunuz. Ben baktım zaten Sezin Hanım'ın programlarını izliyorum. Aynı zamanda konuyu izliyorum. Cumartesi günü bazı şeyleri.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Programlarını beğenerek izliyorum. Güzel konulara, güzel konuklar çağırıyor. Sizin de güzel konulara temas ettiğiniz için Gaziantep'e yöresine böyle bir gazeteciyi ilk defa ben sizi tanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum gerçekten.
Sağ olun.
Güzel sosyal konulara dayanıyorsunuz.
Evet.
Peki
Yani yörenin, Gaziantep'in gerçekten sorunları ve burada olanları dile getiriyorsunuz. Ayrıca size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
biz teşekkür ederiz size. Var mıdır Zeynel Bey'e sormak istediğiniz sorular?
Var. Zeynel Bey güzel konulara dayandı. Biraz önce dayandığı bir konuyu dile getirmek istiyorum. Şimdi Gaziantep'te oturan bir insan, Gaziantep'li bir insan kalkıp Fenerbahçe'yi destekliyor, Galatasaray'ı destekliyor. Buradaki Gaziantep Spor'a o kadar şey değil yani.
Evet.
Fanatik değil. Ha, olanlar da vardır. Ben de bir müzisyen olarak ben gittim, İsmet Kılıç belki duydunuz. Sezin Hanım biliyor yani. Benim albüm, kliplerim falan var.
Evet.
Ben İstanbul'da albüm yaptım, klip yaptım. Yani profesyonel bir şekilde bu yöredeyim. 35 sene falan oldu. 34-35 yıldır. Burada oturuyorum. Gereken ilgiyi belediyelerde, yörede görmüyoruz. Yani belediye mesela kalkıp dışarıda 50 milyarlar, 100 milyarlar verip pop sanatçıları olsun, diğer sanatçı getiriyor. Burada hani söylediniz ya, burada 1000 lira, 2000 lirayı bize çok görüyor. Bu yönde mesela ben de sizin söylediğiniz bir konuyu dile getirmek istiyorum. Destek görmüyoruz yani. Bu yörede yaşıyoruz. Bu memlekette harcamalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Bu memlekete, bu ile sahip çıkıyoruz ama bu ildeki belediye olsun, gerekli şirketler olsun bize sahip çıkmıyor yani. Mesela ben yaklaşık 15-20 yıldır bu müzik camiasındayım. Profesyonel anlamda albüm de yaptım. İlgileniyorum. Yaklaşık 15-20 yıldır bu meslekte ekmeğimi kazanıyorum. Gereken ilgi burada görmüyoruz. Dışarı gidiyoruz, İstanbul'da adam bize sahip çıkabiliyor, yardım ediyorlar, bize yardımcı oluyorlar ama bu yörenin insanından mesela bir ilgi görmüyoruz yeterince.
Evet. Evet.
Evet.
Size başarılar diliyoruz.
Siz de güzel konulara dayanıyorsunuz.
Evet. Sağ olun. Sağ olun.
Ben böyle bir gazetecinin Gaziantep'li ve Gaziantep'te olduğu için Sevindim gerçekten sizi izledim.
Evet, Sana çok teşekkür ediyoruz
Sağ olun.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İsmet Kılıç.
Evet.
Teşekkürler.
Platformlara dayanıyorsunuz ve mantıklı konuşuyorsunuz.
Evet.
Beğenerek sizi izliyorum.
Evet. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kal.
Şimdi benim birkaç defa
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Gaziantep'e yerleşme durumum söz konusu oldu. Ben kadere inanan birisiyim kazaya. Allah kısmet etmedi. Her hafta geliyordum. Buradan haftalık gazete yapıp Adıyaman'a, bölgeye dağıtıyorduk. Kaç defa da böyle arkadaşlar ya gel evini getir burada yerleş, burası daha iyi diye çok böyle niyetlendik. Kısmet olmadı Gaziantep'e gelmemiz.
Evet, vaktimiz dar ve kısıtlı olunca ben hemen bir iki soru daha sormak istiyorum size Zeynel Bey.
Evet.
Sonrasında beraberliğimizi sonlandıracağız. GAP Oscar'ları ödül töreni hakkında bizlere söylemek istedikleriniz vardır diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Hemen bu konuda da konuşalım sizinle.
Evet. Şimdi bu yıl 11. GAP Oscar'ını düzenleyeceğiz. İlkini 2003 yılında düzenlemiştik. Alanında başarılı olmuş GAP bölgesindeki başarıları bir araya getirerek ödül verdiğimiz bir ödül töreniydi.
Evet.
İlk ödül törenimizi Fakı Baba Şanlıurfa Belediye Başkanlığı'ndan hatırlıyorsunuz. SSK'nın Şanlıurfa Baştabibiydi. Ahmet Fakı Baba.
Evet.
Ona yılın başarılı bürokratı ödülü verdik. İlk yıl.
Evet.
Aynı yıl, aynı ödül töreninde de Asım Güzelbey Sanko Tıp Merkezi'nin başhekimiydi. Ona da başarılı idareci ödülü vermiştik. İkisi ödülü aldı. Bir yıl sonra ikisi Büyükşehir Belediye Başkanı oldular. Biri Şanlıurfa'nın, biri Gaziantep'in belediye başkanı oldular.
Evet.
Aradan 11 yıl geçti. O yıl biz Sayın Abdülkadir Konukoğlu'na da başarılı iş adamı ödülü vermiştik. Aradan 11 yıl geçti. Biz 2008'den beri bu ödül törenini uluslararası hüviyete büründürdük. Yani 3. 4.'den sonra ulusal manada ödül töreni oldu. 2008'den sonra da uluslararası ödül töreni oldu. Bu yıl 26 Nisan Cumartesi günü saat 14'te Adıyaman Üniversitesi Rektörlük Salonu'nda düzenleyeceğimiz ödül törenine Amerika Enerji Bakanı'nın baş danışmanı gelecek, katılacak. Kosova Cumhuriyeti Kamu Yönetim Bakanı gelecek.
Evet.
Makedonya'dan milletvekili gelecek. Polonya'dan gelecek belediye başkanı.
Cemal Safi de gelecek mi?
Tabii şair Cemal Safi gelecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Doktor Derviş Eroğlu geçen yıl yılın devlet adamı ödülü almıştı bizden. Bu yıl da onur konuğu olarak davet ettik kendilerini.
Evet.
Kendileri onur konuğumuz olarak gelecek Kıbrıs'tan. Azerbaycan'dan sanatçı ve gazeteci arkadaşlar gelecek. Irak'tan gelecek.
Evet.
Ukrayna'dan gelecekler. Yanı sıra Türkiye'de alanda başarı göstermiş siyasetçi, bilim adamı, bürokrat ve gazeteci meslektaşlarımızla bu ödül töreninde birlikte olacağız. Muhtemelen 30 civarında ödül alan olacak. Bir de bu ödül törenlerinde biz geleneksel olarak GAP bölgesinde her ilden bir gazeteci ödüllendirdik.
Evet.
Yani bu yılda Gaziantep'ten, Şanlıurfa'dan, Kilis'ten, Mardin'den, Diyarbakır'dan, Adıyaman'dan ödül alan gazeteciler olacak. Alan mesleğinde bu işi düzgün yapan arkadaşları onure ediyoruz. Bu onları teşvik ediyor. Yaptıkları işin fark edildiğini onlara hissettiriyoruz. Bu çok iyidir. Yani bir yazarın, gazetecinin meslek hayatı içerisinde fark edilip ödüllendirilmesi onu mutlaka teşvik eder. Böyledir yani. Alkış olmazsa futbolcular 90 dakika koşmazlar.
Doğru.
Yani marifet iltifata tabidir. İyi güzel işler yapan insanları alkışlamak lazım, tebrik etmek lazım.